Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 8 Mart 2020'nin enerjisini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. 8 Mart deyince ne anlıyoruz? Klasik artık. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Yine çok klasik bir gün değil Kadınlar Günü. Her gün olmalı çünkü kadınlar hayatın her alanında. Hani böyle küçücükten beri yuvayı dişi kuş yapar şeklinde büyütülüyoruz ve bu yaşlara geliyoruz. Hala çırpınıyoruz. Gerçekten bütün kadınların gözlerinden, annelerimizin ellerinden öpüyorum. Kadınlar Günümüz kutlu olsun diyorum. Bu dünyanın aslında mağdurları kadınlar, çocuklar, hayvanlar. Yani bu üç ve doğa da diyelim, bitkiler. Yani bu dört unsur lütfen çok çok iyi korunmalı. Evet, Kadınlar Günümüz kutlu olsun ve efendim çok şükür özgürüz. Çok şükür özgür bir ülkedeyiz. Ne kadar şanslıyız. Öyle düşünelim ve elimizdekilerin nimetini bilelim diyorum. Herkese buradan selam ediyorum ve Kadınlar Günü'nü, haklarınızı koruyunuz, bir günde hatırlamayalım. Her gün Kadınlar Günü olarak düşünün. Haklarımızı korumamız gerektiği olarak düşünün. Çünkü gelecekteki kızlarımız için, yani geleceğin kadınları, geleceğin anneleri için bunları yapmalıyız. Onlar da geleceğin küçük kadınları şu anda. Evet, tabii ki kanalıma abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Bana destek verdiğiniz için de ben de burada bir nebze sizin sorularınıza, dertlerinize yanıt olabiliyorsam çok mutlu bana gerçekten. Desteğinizi her zaman hissettim, her zaman hissetmek istiyorum gerçekten. Bu arada çan tuşunu da açınız. Özel danışmanlık isterseniz yine bu videonun altında efendim bulunuyor. Instagram takibi yapınız. DM'den bakamıyorum ama Instagram paylaştığım postların altına soru sorarsanız orada elimden gelince yanıtlar daha güzel, yani daha detaylı yanıtlar verebiliyorum. Onun için Instagram'da yalnız Neslihan Şirine benim ismim. Artık klasik oldu. Al Bilgi kanalımız var. Al Bilgi kanalımıza da her daim benim videolar sesimden atılıyor, yükleniyor. Bugün yine bir video yüklemişler. Çok güzel. Yalnızlık, kendini yalnız hissedenler, yalnızlar. Hadi bakalım, yalnızlık ne demekmiş orada öğrenin. Aslında yalnız mısınız? Yalnızım, yalnızım, yalnızım diyoruz da psikolojik olarak ve gerçekten tıbben de bir açıklaması olmuş yalnızlığın. Çok güzel bir video. Çok destek veriyorum gerçekten. Çok bilgilendirici.
Evet, günlük bakıyoruz. Umutlar, ay çok güzel çıktı ve yıldız. Evet, bakın yıldız gibi parlıyorum, yükselişe geçiyorum aşkta ve işte. Birinci olumlama. Yaratıcı gücün rehberliğinde umduğum gibi zengin, sağlıklı bir hayatı kendime çekiyorum. Hayallerim sırasıyla gerçekleşiyor. Umut etmekten asla vazgeçmiyoruz. Bu kartın böyle karanlık durduğuna bakmayın. Çölde açan bir çiçek, bir kardelen gibi, yani çölde açmaz, karın içinde açar kardelen ama bu çölde çatlamış toprakta açan beyaz bir gül, bir umudu temsil ediyor. Hadi bakalım sevgili Koç burcunun bugün umutları nelermiş? Aile, kutlamalar, mutluluk ve efendim bir terfi, ödüller. Aslan, Yay, Koç kendiniz çıktınız. Ailevi mutluluk ya da aile kurma isteğiniz olabilir. Anılar. Burada zaten şu kart sizin, bakın bu kart zaten şöyle bir şey. Güzel bir insanı gösteriyor. Bakımlı, eteklerinde paralar, bolluk, bereketin geleceğini gösteriyor. Bugün böyle, konularınız böyle sevgili Koç burcu. Hemen bakıyoruz. Bakalım. Boğa burcumuz yıldız gibi parlıyor. Venüs yıldızı boğayı hiç bırakmıyor. Boğa burcu mücadele halinde, fakat bunun yanı sıra yeni bir şeylere başlıyor. Bu yenilik demek. Yenilik de bir güzellik. Bakın bir yenilik anlatan bir kart burası da. Ve efendim yıldız gibi parlamayı anlatıyor. Hadi bakalım tekrardan bakıyoruz. İkizler Burcu denge, uyum, sağlık bulunacak. Adalet kartı çıkıyor. Adalet kartı da ne diyor efendim? Şu ustalık kartı güzel grup çalışmaları, toplu halde bir güzel çalışma, ritüel de olabilir. Hatta ben evlilikle bile bağdaştırıyorum bunu. Adalet kartımızda şöyle alabiliriz. Altında da teklif kartı zaten güzel. Her yeri yenmiş bir adalet ama adalet gücünden hiçbir şey kaybetmiyor. Bunu kim yedi? Django ve Tarçın. Bir tarafını Django, bir tarafını Tarçın yemiş olabilir. Çok ilginç ama. Yani diğer kartlarda öyle yenik yok. <clears throat> Ofisteki kartlarda var ama burada sadece adalet kartını yemişler. Ofiste de muhteşem kupaların dokuzlusu düşmüştü. Onu kaptım ağızlarından ya. Yani biri koşturdu mu diğeri de koşturuyor <laughs> peşinden. Sevgili İkizler Burcu, sağlık, denge, uyumu bugün bul lütfen. Yani bulacaksın zaten. Ve güzel grup çalışmalarım var. Adalet kartı da bugün çözümsüz gibi görünen bir şeyin sana hakkaniyetli bir şekilde geleceği, hiç merak etme. Sen de adil ol der bu kart aslında. Ve efendim burada bir şeyi de noktalayabilirsin. Bitiş, ölüm kart biraz gözüme ilişti. Yengeç burcunun konuları arasında para alma, para verme, yardımlaşma ve burada yıldız gibi parlıyor.
Biraz da böyle şey çıkmış burada, yani bir yolculuk düşünüyor. Bakın bu yolculuk gidişat ama hani böyle bir kötü bir gidiş değil ya bu. Tamam, acılı gidiş bunun şeyi ama bazen yolculuklarda da çıkıyor. Ve siz kayıplar vermişsiniz, ardınızda bir şeyleri bırakmışsınız. Bu anılarla alakalı yalan yanlışı dolana dikkat etse yalan kartı çıktı. Zaten açmak istemiyorum ki, niye desteği elime aldım? Yıldız çıktı burada. Ve güzel çalışmalarınız, yeni bir çalışmalar çıkıyor. Sevgili yengeç, bugün yeniliğe başlayabilirsiniz. Ve Aslan Burcu. Sevgili Aslan Burcu, bakalım. Aa, güneş çıktı. Kadınlar Günü'nde nasıl olacak dedim. Para alıyor sürekli, para veriyor, para alıyor. Ya da sevgi, tolerans, anlayış gösterin diyor bana. Ve de güneş gibi parlıyorsun. Aydınlık, netlik, parlaklık, şans. Ve burada da güzel teklifler, yakıcı, güzel. Yani zaten aslanın hayatı çıkıyor burada şimdi. Çok güzel bir gün aslanı için. Evet, geldik efendim Başak Burcu. Para şövalyesi kendiniz çıktınız. Güvenli bir gelecek, sağlam işler ve paranın geleceğini anlatıyor. Burada çektiğimiz kartta olgunlaşmak üzere olan hasat, yani mahsulü toplayacaksın, bekle. Bak çok güzel bir doğrulttum artık bu lafı, bu cümleyi ve biraz işin gecikmesini gösteren kart. Ama bugün olmazsa yarın olacak, hiç korkmayın. Kılıç Kraliçesi de güzel, ikizler, kova, terazi bir arkadaşınız olur. Kendinizin yükseleni olabilir. Canlandırıcı rüzgarların eseceği ve böyle bulutların biraz dağılacağı güzel, mantıklı bir kararları gösterir. Evet, Başak'tan sonra terazi. Hadi bakalım terazi, mutluluk, süreklilik. Aa, terazi, sen öyle bir yeni bir şey yapmışsın ki bak çalışmalarına devam et ne düşünüyorsan. Soğukluk, sertlik görsen de bırakma. Kapatalım bakalım onu. Yıldız, yıldız üstüne yıldız. Terazilerin Venüs yıldızı onları şanslarında hiç yarım bırakmıyor, boş bırakmıyor. Terazi burcu çoktan beri kötüyüz diyorsunuz. Hadi bakalım yorum yapın altına. Para ası, mutluluk, süreklilik, kocaman bir fırsat. Fırsat üstüne fırsat terazilere, fırsat fırsat üstüne fırsat da bizlere. Hazır bu çıkmışken kart, biz de nemalanalım diğer burçlar olarak. Hadi bakalım. Şimdi geldik Akrep Burcu. Akrep Burcu büyücü kartı bu. Akrep Burcu karıştırdığım halde Akrep Burcu yıldız gibi parlıyorsun. Arı gibi, hani derler ya, Ne derler o, çiçek gibi açıyorum, arı gibi sokuyorum. <laughs> Hani böyle uçuyorum vız vız ve ben de şimdi uçtum gerçekten. Mutluluk çok büyük bir fırsat. Fırsat üstüne fırsat akreplere, fırsat fırsat üstüne fırsatlar da bizlere gelsin. Ve efendim böyle bakın kart çok büyük bir şans kartı olduğu için temas ve dokunma istiyorum. Yıldız yıldız üstüne yıldızlar akreplere ve çok büyük bir güç. Fazla irdelemeyelim. Akrep bugün, pazar gün, bugün bir şans var sana ve sevineceğin bir olay var. Takdir teşekkür görebilirsin. Daha ne diyeyim ben sana? Ve yay burcu. Yay burcu böyle dediğim zaman da bakın yay burcuna kule çıktı. Şimdi bu yıkım ya da şok bir haber olabilir. Ama bu ne yaman çelişki. Destenin üstünde de efendim bakar mısınız? Her zaman üçlü olanak, üç değnek, üç olanak. Yani bir de burada anılar kartı çıkıyor. Bakar mısınız? Yani anılardan geliveren bir insan, anılardan gelen biri ya da anıları konuşacaksınız. Ay bu çok kötü. Birinin böyle yıkım, yani birinden böyle bir şok haber alabilirsiniz. Aşk. Evet. Aşkla ilgili olabilir ama aşkla ilgili de düşünmeyelim bunu. Bu bir evet kartıdır. O biz kuleyi ayrı tutalım. Hiç bu kartlarla bağdaştırmıyorum ben. Evet, evet, evet demek. Kule kartını yok sayıyoruz çünkü diğer üç kart harika çıktı. Evet bak çalışma ve paraların işlemesi var burada. Yani paraları işletmen var ya da yay burçları. Hadi bakalım yorum yapın. Ben de yükselen yayım. Yani gerçekten şu anda alta yorum yapın. Başka bir şey demiyorum. Çünkü bazen ben şimdi o kartı da söylemeyeyim mesela. Tamam kuleyi saklayayım söylemeyeyim. Ama o gün şok bir şey yaşıyorsunuz ve alta yazıyorsunuz. İşte abla şu oldu, abla hakikaten bu oldu. Yazıyorsunuz. Yani bu sizi yıkacak bir şoklukta değil yani. Öyle bir hissiyatım var. Oğlak Burcu. Evet, Joker. Fakat şok kartının yanındaki diğer, lütfen videoyu geri alın yaylar, bir dinleyin. Çok güzeller çıktı. Oğlak Burcu Joker kartı. Evet. Çalışmalar devam ediyor. Güvenli gelecek çıktı. Şu bunalım, darlık, hastalığa dikkat edin. Biraz bugün kırgın olabilirsiniz ya da hastalıktan korkuyorsunuz. Ama burada ermiş kartı, özgürsünüz. Hayatın felsefesini anlayacak kadar, ilerletecek kadar ve gizlilikleri açacak kadar böyle güzel bir şeyler hayatınızda olacak. Joker kartı da sizin artık yeni hayata, bir yeniliğe doğru adım attığınızı gösteriyor. Ve efendim şimdi burada da hemen bakıyoruz. Kova burcu.
Muhteşem kupaların dokuzlusu Kova burcu çok mutlu. Fakat böyle beşli değnek çıkıyor, yani patırkütür böyle bir kavga, birbirine girme ya da kupaların ikilisi. Aman aman, kontrolsüz enerjiden uzak duruyor kova burçları benim tavsiyemle naçizane. Ve burada değnek prensi var ve burada da sevgili kova burcu muhteşem mucizeler, mucize üstüne mucizeler sevgili kovalara gelsin. Hadi bakalım sevgili balık burcumuz. Balık, yalan dolana bugün dikkat ediyorsun ve efendim burada bu çalışma kartı herkese çıktı, bir yenilik çalışma. Yani şeytan kartı bak, yalan dolanlar, olumsuz nazar, enerji, büyü, tılsım, nazar deriz. Hani böyle illa kötü bir şey değil, bunu atlatabilirsin. Böyle tuzaklar ve dedikodu. Yani bugün böyle bir kargaşa duyarsan da sen kendini geri çek balık burcu. Özgürlüğünü istiyorsun, özgürlüğünü kazanmak ya da işte maddi manevi özgürlük olabilir. Ya da burada bir dert demek istemiyorum, yani bir soruna çözüm arıyorsun. Yani ermiş kartı büyük devlet adamlarını da gösterir, balıklara bir. Balık yani sonuçta Jüpiter bak ne kadar kötü de çıksa bir araba kartı senin ikilemlerde olduğunu, yeni bir ilişki, yeni bir aşk falan ya da arabayla ilgili bir olayları göstereceği gibi güneş kartı da zaten sıcaklık, aydınlık, netlik, parlaklığınızı gösteriyor. Sabah böyle olabilirsin ama akşamı güzel olacaksın sevgili balık burcu. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.